Herkese selam arkadaşlar. Bugün ben Koh Phangan Adası'ndayım. Daha doğrusu biz Koh Phangan Adası'ndayız. Çünkü hep beraber bu adayı keşfedeceğiz. Sahillerine gideceğiz. Birkaç şelaleye gitmeye çalışacağım. Ve ardından gün batımı izleme noktasına gideceğiz. Motosiklet kiraladım. Motosikletle ulaşım sağlayacağız. Çünkü motosiklet harici ulaşım pek mümkün değil adada. Mümkün fakat çok pahalıya geliyor. Örnek veriyorum, 5 kilometrelik mesafeye tuktuklar en az 300 baht istiyor. 150 TL civarı. Bir adayı gezmeye kalksanız gün içerisinde binlerce lira çıkması mümkün. Fakat 250 bahtta yaklaşık 125-130 TL bir günlük motosiklet kiraladım. Ve bu motosikletle gezeceğiz. Hep beraber gezeceğiz. Biliyorsunuz bir önceki videomda Phi Phi Adası'ndaydım. Oradan Krabi'ye geçtim. Krabi'den sonra da Koh Phangan'a geldim. Fakat Koh Phangan'a gelmeden önce Koh Samui'de birkaç gün kalmak zorunda kaldım. Bunun nedeni ise yılbaşına denk gelmem. Yılbaşında dünyaca ünlü Full Moon Partisi düzenlendi bu adada. Ve bütün hosteller fulldu arkadaşlar. Ayın ikisinde yer bulabildim burada. Ve Full Moon Party zamanı hostel fiyatları felaket yükseliyor. Örnek veriyorum, 100 TL'lik hostel 1000 liraya çıkıyor arkadaşlar geceliği. Bu yüzden Koh Samui'de birkaç gün beklemek zorunda kaldım. Normalde oraya gitmeyi düşünmüyordum. Fakat orasını da gezdim, gördüm ve video çekmedim. Koh Samui adasında sadece birkaç fotoğraf çektim arkadaşlar. Onları da Instagram hesabımdan görebilirsiniz. Bangkok'tan 750 km uzaklıktaki bu adada yaklaşık 14.000 insan yaşıyor arkadaşlar. Adanın en meşhur aktivitesi Full Moon Party. Her ay düzenleniyor bu parti ve dünyanın her tarafından turistler bu partiye geliyor. Ayın 3'ündeyiz. Ayın 8'inde tekrar bir Full Moon Party var. Eğer fırsatım olursa orasını da size göstereceğim. Şu anda bulunduğum konum bir ormanın içi. Hemen yol kenarında buraya geldim. Sessiz sakin. Sizinle konuşmak için. Kaldığım hostelden çıktım. 5 dakikalık bir yol kat ettim. Koh Phangan'ın sahillerini gezeceğiz arkadaşlar. Saatlerimiz şu anda 1.30. Ve motosikletim yepyeni. Kırmızı. Kaskım da kırmızı bu arada. Hemen kaskımı da taktım. Ve yola çıkıyoruz arkadaşlar. Yol boyunca size birkaç manzara göstermeye çalışacağım. Ardından dediğim gibi sahilleri gezeceğiz. Koh Phangan'ın en meşhur yerlerine gitmeye çalışacağız bugün. Adaya gelirseniz her zamanki gibi nasıl bir manzarayla karşılaşacaksınız? Adada neler yapılır? Bunlar hakkında konuşacağız. Görüşmek üzere. Şu kaskın yanından sarkan dalı da çok beğendim. Saç gibi durmuş. Aynaya bakınca fark ettim. Onu da attık dışarı.
Az önce size yolu çektim. Az önce size yolu gösterdim arkadaşlar. Bunun sebebi ise burada birçok kazaya şahit oldum. Size de göstermek istedim bu yolu. Neredeyse kaldığım her yerde, Koh Samui'de, Krabi'de, Phi Phi Adaları'nda, nerede bulunsam arkadaşlar birkaç insanın ya kolu sarılı oluyor ya bacağında bir sargı oluyor. Koh Samui'de kaldığım zaman yılbaşı akşamı da bir arkadaş yine motosiklet kazası geçirmiş. Bunun en büyük sebebi arkadaşlar tamamen tecrübesizlik. Buraya gelen Avrupalı turistler daha önce hayatında hiç motosiklet kullanmıyor ve bu ilk deneyimini bu adalarda yaşıyor. Bu Asya ülkelerinde yaşıyor diyebiliriz. Motosiklet kiraladıktan 2-3 gün içinde kaza yapmış oluyor birçoğu. Size tavsiyem, daha önce motosiklet tecrübeniz yoksa bu yollarda çok dikkatli olmanız arkadaşlar. Yolu gördünüz. Küçücük bir hız artışında motosiklet kayabiliyor ya da ıslak bir zemine hemen girmiş olabiliyorsunuz. Eğer ilk defa motosiklet kiralayacaksanız Asya ülkelerinde lütfen çok dikkatli olun. Kazaya çok elverişli bu yollar.
Yes.
Look at his face. He's so cute.
Yes.
She likes you. She loves you. That is so sweet. She's kissing you.
I think he bites.
Is she biting you?
Sometimes But no blood bite.
She's way too cute to bite. Oh, you're so sweet.
Ve Zen Beach'in girişinde maymun karşıladı bizi. Çok tatlıydı. Bayağı oynadı. Orada bir çocuğu çok sevdi. Hatta arabasına kadar gitti çocuğun. Şimdi sahile giriyorum arkadaşlar. Koh Phangan adasındaki ilk durağımız Zen Beach. Burası genelde gün batımı için güzel bir yer oluyormuş. Hava bugün kapalı olduğu için sahil pek kalabalık değil. Yani ben nereden biliyorsam artık. Ama normalde sahil dediğin kalabalık olur. Burası Koh Phangan adasının en güzel sahillerinden bir tanesiymiş. Öyle diyorlar. Ve gün batımı için çok güzel bir yer olduğunu söyleyenler oldu. Sahilde yürüyoruz arkadaşlar. Sahil hattı kısa sürdü.
Arkadaşlar kamerayı kapatmak zorundayım. Çıplaklar plajına geldim. Kanalım kapansın istemiyorum. Ben de gitmeyeceğim oraya. Geri dönüyorum. Ve arkadaşlar Çıplaklar plajından dönüyorum. Zen Beach'te turumuz devam ediyor.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be. We're gonna.
Zen Beach'ten çıktıktan sonra yaklaşık bir 15 dakika yol aldım buraya motosikletle arkadaşlar. Hemen arkasından Koma Beach'e geldim. Burası da Koh Phangan'ın en ünlü sahillerinden bir tanesiymiş. Fakat bugün şansımıza biraz hava kapalı. Ve sahilde yürüyüşümüze başladık. Bu arada bu sahillere giriş ücretsiz arkadaşlar. Kimse sizden herhangi bir ücret talep etmiyor. Ve en güzel yanı da genelde bu tarz yerlere geldiğinizde motosikletinize park ücreti alıyorlar. Fakat burada 2 oldu. Kimse park ücreti istemedi benden.
Koma Beach aynı zamanda Koma Adası olarak da geçiyormuş arkadaşlar. Şimdi haritadan kontrol ettim de bilmiyordum. Yani Koma Beach diye geldim buraya. Şurası aslında bir adacıkmış. Hemen Koh Phangan Adası'nın şöyle bir 100 metre ilerisinde. Adaya geçiş sahilden yürüyerek mümkün. Suyun derinliği fazla değil. Görüyorsunuz ileride yürüyenler var. Hayatımda geldiğim en değişik sahillerden bir tanesi diyebiliriz buraya. Ve Koma Beach'ten çıkıyorum arkadaşlar. Hemen arkasında bir şelale varmış. Şimdi oraya geçiyorum. Ve az önce gördüğünüz Koma Beach'ten çıktım. 2 dakika sonra şelaleye geldim arkadaşlar. Şelaleye giriş 50 baht. Yaklaşık 25 TL yapıyor. Şimdi şöyle bir yoldan yürüyorum. Ve şelaleye doğru gidiyorum. Bayağı sessiz sakin buraları. Sanırım pek meşhur bir şelale değil. Fakat internetten baktım. En yüksek puanı bu şelale almış. O yüzden dedim yakındayken buraya da geleyim. Şelaleye doğru ilerliyoruz. Arkadaşlar geldiğim yerde iki tane şelale varmış. Ben de ilkine geldim. Şimdi ikincisine çıkıyorum.
Ve şelaleye ulaştım. Benden başka kimse yok. Bana özel bir yer yapmışlar şu an burada. Şurada bir serinleyeceğim. Sonra devam edeceğiz. Suyun tadına bakıyorum arkadaşlar. Suyun altı full kum. Zaten belli kısımlarda dibi de gözüküyor. Su da buz gibi. 2 dakika serinleyip yoluma devam ediyorum. Geldiğim şelale bu kadar arkadaşlar. Böyle bir akarsuyu var. Şurada bir tapınak var. Ve şunu söylemem gerekiyor. Kırklareli'nde Cehennem Şelalesi var. Bazılarınız belki gitmişti oraya. Gitmediyseniz internetten bakabilirsiniz. Çok güzel bir yer. Orası aynı buraya benziyor. Hatta orası daha da güzel. Şelaleden çıkıyorum. Bir sonraki durakta görüşmek üzere. Bang Sai Şelalesi'nden çıkıyorum şu anda ve Zen Beach'e doğru yol alacağım arkadaşlar. Orada hep beraber gün batımını izleyeceğiz ve günümüzü bitireceğiz. Thank you. Bye bye. Evet arkadaşlar, yoluma devam ediyorum. Şimdi şelaleden çıktım. Şöyle bir yoldan gideceğim. Fakat şunu da söylemek istiyorum size. Birçok YouTube videosunda ya da başka yerlerde bu tarz yerleri izlediğimizde buralara nasıl geliniyor hakkında kimsenin hiçbir fikri yok arkadaşlar. Mesela bir video açıyoruz. Diyoruz ki Koh Phangan, tamam, hemen izleyelim. Fakat arkadaş gittiğimiz yere nasıl gidiyoruz? Bunu size özellikle göstermek istiyorum. Çünkü ben senelerce izledim bu tarz videoları. Kendi çektiğim videolar gibi birçok video izledim. Fakat örnek veriyorum, Bali yazıyoruz. Tamam, Bali'deyiz videoda. Ama gittiğimiz yere nasıl ulaşıyoruz? Hangi yollardan geçiyoruz? O konu hakkında kimsenin bir ne açıklaması oluyor ya da açıklama olsa da yolu göstermiyor kimse arkadaşlar. Yani mesela şu manzarayı size çekmek istiyorum.
Mesela şu yolu size göstermek istiyorum. Hani ben buraya nasıl geldim? Beni paraşütle mi indirdiler? Havadan mı geldim? Karadan mı geldim? Yüzerek mi geldim? O yüzden videolarımda mümkün oldukça size yolları göstermeye çalışıyorum. Bunu size hızlı çekim halinde yansıtıyorum konuşmadığım sürece. Videolarımda buna devam edeceğim. Ben de bir izleyici olarak mesela bir şelale videosu açtığımda oraya ulaşımı nasıl gidiyor bu arkadaş diye merak ediyordum hep. Kendim izlerken yaşadığım deneyimleri, kendi kafamdaki soru işaretleri minimuma indirmeye çalışıyorum size de arkadaşlar. Hani aklınıza ya bu çocuk gidiyor bir şelaleye de nasıl bir yoldan geçiyor diye sorusu olsun istemiyorum. 2 saat önce buraya gelmiştim, hatırlıyorsunuz. Bu kadar motosiklet yoktu burada. 10 katı daha fazla motosiklet var. Şimdi sahile doğru yürüyorum.
Driving all the way in this way is kind of easy.
Bugün size bahsetmiştim motosiklet kazalarından. Muhtemelen öndeki hanım kızımız da kaza yapmış. Gün batımı için Zen Beach'teyiz. Büyük bir kalabalık beni karşıladı burada. Herkes yiyeceğini içeceğini almış ve buraya gelmiş. Güneş birazdan batacak. Ben de bir yer kapacağım birazdan kendime. Ve hep beraber güneşin batışını izleyeceğiz. Evet, Zen Beach'e hoş geldiniz. Bulunduğum yer Koh Phangan'ın en ünlü gün batımı noktası.
Ben bir sahilde tur atacağım, ardından kendime yer kapacağım arkadaşlar. Koh Phangan'da sıradan bir gün batımındayız. Güneş de tam batmak üzere. Koh Phangan Zen Beach'te güneşi batırdık bugün hep beraber. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayalım. Hala abone olmadıysanız da abone olalım arkadaşlar. Tayland, Koh Phangan'da bir videom daha olacak. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.